Karşı başlatılan sessiz isyan 5. gününe girdi. Aradan geçen 5 günde eylemler giderek arttı. Eylemciler de farklı farklı semboller buldu. İzmir'deki eyleme bir destek tiyatro sanatçısı Haldun Dormen'den geldi. Giresun'da belediye eylem yapan gençlere su dağıttı. Adanalı yurttaşlar gözlerini, Çorumlularsa ağızlarını bantlayarak durdu.
İstanbul Taksim Meydanı'nda başlayan, hızla tüm Türkiye'ye yayılan Duran İnsan eylemi 5. gününe girdi. Dün akşam saatlerinden beri İzmir'in birçok ilçesi İstanbul, Adana, Giresun, Tunceli, Çorum ve Konya'da da durma eylemleri devam etti. İzmir'de usta tiyatro oyuncusu Haldun Dormen öğrencileriyle beraber Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk heykeline bakarak durdu. İzmir'in Selçuk ilçesinde de kadını erkeği, genci yaşlısı Atatürk anıtının önünde durdu. İzmir'de Foçalı bir balıkçı ve Toma'nın önünde duran yurttaşlar da eylem yaptı. İstanbul Taksim'deki eylemde duran insanlar kitap okumayı ihmal etmedi. Çorumlu yurttaşlar durma eylemlerinde ağızlarını da bantladı. Adana'daki yurttaşlar atılan gaz bombalarına tepki olarak tek gözlerini bantladı ve durma eylemi yaptı. Giresun'da öğrenciler de eylemdeydi. Gençler usta şair Atilla İlhan'ın mısralarıyla eyleme destek verdi. Belediye de eylem yapan gençlere soğuk su ikram etti. Konya'da duran insan eylemini kadınlar kitap okuyarak yaptı. Tunceli'deki eyleme Beşiktaş'ın taraftar grubu Çarşı damga vurdu.
Türkiye.